Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1300 dolarımla yine güzel kasalar açıp güzel CSGO skinleri almaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce sen de burada takılmak istersen açıklamadaki linkten direkt siteye giderekten %10 bonus ve sağ üstteki refill kısmına tıklayıp buradan XM kodunu yazarsan da 70 cent bedava alabiliyorsun. Hep bir de tıklaman lazım. Bilgin olsun. Ve eğer burada takılmak istersen, benim gibi kaslar açıp böyle bir şeyler yapmak istersen, CSGO skinleri almak istersen buradaki istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle de deposit yapabiliyorsun. Ve bahsettiğim bonus bütün yöntemlerde geçerli. Mesela kripto atacaksındır. 100 atıyorsun ya. 10 dolar benim koddan geliyor kanka. Bir de kriptoya özel %1 ekstrası var. %6 da kriptodan atarsanız eğer ekstra da bir o veriyor. Yani 100 attınız 116 olarak geçiyor. 10 doları benden, 6 doları siteden ekstra bir olayı varmış gibi gibi bilginiz olsun. Şimdi biliyorsunuz bir de user giveaways kısmında çekilişimiz var. 40 katılım olmuş bakın. 30 gün sonra açıklanacak, 29 gün falan kalmış. Gelip siz de buna katılabilirsiniz. Az önce gösterdiğim kısımdan XM'in kodunu kullanıp 5 dolarlık bir depozit yapıp milspec kasası, yani 30 centlik kasadan da bir tane çevirirseniz bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olalım kanka. Şimdi güzel bir battle yok arkadaşlar. Gecenin bir vakti girdiğim için genelde ufak takılan arkadaşlar var. O yüzden ben kendim deneyeceğim. Bugün bir AWP farmlayalım ya. Bayağıdır bir AWP farmlayalım farmlayalım diyorum birkaç videodur. Denemedik. Hani içimizde kalmasın. Gene indirime girmişken bir atalım. Bu kasada bir zamanında çok vuruyorduk ama ondan sonra ne oldu? Olmadı arkadaşlar. Bayağı bir sonrasında indirime girmesine rağmen, açmama da rağmen ben bir şey çıkartamadım bu kasadan. Yani bakalım, umarım bugün şansımız döner. Böyle bir 300 dolarla falan deneyebiliriz. Hatta belki daha da fazla olabilir, bilmiyorum şu an. Ama gözden şu an için 300'ü çıkardım diyebilirim. Umarım 300 gitmeden güzel şeyler çıkar. Hani böyle unitajı, ne bileyim abi, Wildfire falan. Bir Fate. İmkansız mı ya? Hyper Beast bari şuna kay lan. Asiimov'a kay bari. Evet, böyle bir şey geldi. Okey, 28'ini geri verdi. 40 veriyoruz abi onlusuna. Yani fitleme oranı düşük bir kasa ama şundan bir tane geldiği zaman zaten fiti miti umurumuzda olmuyor arkadaşlar. Çünkü o çıksaydı mesela, gelseydi bir sağa gideydi. 2000 dolar arkadaşlar o item, yani böyle bir olay, bak gene gösteriyor. Verecek mi dersiniz arkadaşlar? Bence bilmiyorum yani. Verebilir, vermeyebilir, gösteriyor ama bugün çok geçiyor bu arada, fark ettiyseniz. Bait diyor. Bak sağda gene Desert Hydra falan, animasyon mu değişti bilmiyorum ama garip bir şekilde bayağı bir geçiyor. Güzel eşyalar. Kanka böyle bir bait yok ama sağda hem Medusa hem Desert Hydra var, gözünü seveyim. Animasyon değişmiş olmalı abi, imkanı yok. İmkanı yok, kesinlikle bait diyor. Onitajıda kal bari. Abi sen yok arkadaşlar, kesinlikle sitenin animasyonu değişmiş. Buna bir şey getirmişler.
Normalde bu kadar baitlemez. Ben bu olayı sevmiyorum bu arada, onu söyleyeyim. Yani eğer benim şansım varsa göster kanka. Hani göstermek için bana animasyon gösterme. Ben bu olayı sevmiyorum. Yine ticket'lara göre çalışıyor tabi. Şansınız varsa alıyorsunuz item'ı da. Mesela ne gerek var, anladın mı? Sağda şunu göstermesine sürekli. Sinir bozucu, anladın mı? Yani ticket'a göre çalışsa gerçekçi. Reality arkadaşlar, ben bunu seviyorum. Ha, bak bir tane geldi. Vereceksen şöyle adam gibi vereceksin yavşak. Öyle hani çevirmeyeceksin, anladın mı hocam? 90 geldi buradan, okey. Yani harcayacağım dediğim kısmı şu an çoktan harcadık, yedik, bitirdik bile. Ama çıka çıka şu an tek rolde, tek onluda alabildiğimiz maksimum 90 falan oldu yani. O da iki katına eşdeğer. Ama kaç iki katı kaybettiğimiz için bir anlamı olmuyor tabi. Elektrik kaybı şöyle bir şey geldi, şartı geldi, kağıdı geldi. Bunları da arkadaşlar böyle aça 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 topladığınız zaman 4 tane bir tane skinden onu bedava olarak alabiliyorsunuz. Böyle bir olayı var. Ben biraz daha farmlayayım. Eğer bir şey çıkarsa şöyle adam akıllı. Ben hatta bayağı bir farmlayayım. 500 konuşamıyorum. 300 dolar içeri doğru kaçtı arkadaşlar az önce. Canlı olarak duydunuz. 500'e kadar deneyeceğim. Yani bakalım, umarım üzmez. Hani en azından bir tane bir 10 etajı 300'lük 500'lük alırım diye umut ediyorum. Gelirse tabii ki satmayacağım. Buraları hızlandırıyoruz. Evet, son 5'i de çevirdim arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi desem yeridir. Yani çıka çıka ondan 120 falan çıktı maksimum. Başka da hiçbir şey çıkmadı kanka. Envanteri çöpledik. Üstüne 1K kaç gitti? 500 oradan. 800 dolar zarardayız abi şu anda. Hiç hoş değil. Yani hiç hoş. Gerçekten hoş değil. Biraz daha iyi bekliyordum kanka. Ama olmadı. Ne yapacağım? Bundan sonra 10 atacağım. Yani direkt şöyle bir şeye. Artık diyorum ki ben 50 ticket üstü bir şey gelir. Çünkü çok fazla bir şey de alamadık yani. Böyle büyük eşyaları bırak, ortalama diyebileceğim mid tier itemlardan da fazla gelmedi. O yüzden diyorum ki artık böyle bir 50-60 bile olsa kafiyiz şu an upgrade'de. Böyle bir ticket gelebileceğini düşünüyorum. Gelirse zararı büyük ölçüde zaten toplamış oluruz. Let's go. Oo kanka yok yani büyük ihtimalle bu 50'ye yakın bir ticket'tı ama bu da olmadı. Bugün yüzümüze gülmedi arkadaşlar Hellcase. Her gün olacak diye bir şey yok tabi ama böyle olması da bir üzdü ya sanki. Şuradan all diyelim. Bütün puanları kullanarak bir bedava skin alalım ama bu aldığımız skinin çok bir önemi kaldığını düşünmüyorum. Birazcık değil, bayağı bir üzdü bu video ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her video olmaz dediğim gibi. Benim yaptığımdan ders çıkarın. Bu kasadan bu kadar fazla denemeyin, deneyecekseniz bile. Zor bir kasa evet ama bu kadar da değildi yani ben bundan çok fazla vuruyordum. Yani 0-2'ler 0-3'ler bunlar imkansız değil arkadaşlar. Yani şu geldi ama çok düşüğü geldi. Bu geldi. Bunun da düşüğü geldi galiba. Asimovic bunlara yaklaşamadık bile. Bir Neoneri geldi. Ucuzu geldi gene aynı şekilde. Bir Redline geldi. Ama bir grafit alamadık. Ne bileyim bir bundan alamadık. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eğer benim yaptığım gibi yapmayıp güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel itemler alabilirsiniz. Ayarları tıklayıp buradan trading'inizi girip kanka send Deyip buradan istediğiniz itemları da direkt Steam envanterinize çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bazen böyle elinde olmayan skinler olabiliyor. Bu şekilde değiştiriyorsun, exchange ediyorsun buradan. Fakat galiba bu da yok. Belki bir saat sonra farklı bir eşya olarak dene bunu dedi de ben beklemeyeceğim tabii ki. Çünkü sizlere batsam da çıksam da her türlü bir hediyem oluyor biliyorsunuz ki. Bundan mütevellittir ki arkadaşlar direkt şöyle bir skin almak istiyorum. %64'te upgrade'den bastım. Tamam, bu geldi. Bunu çekmeye deneyeceğim. Büyük ihtimalle bu da yok diyecek diye tahmin ediyorum. Böyle şeyler olabiliyor. Aynen. Diyorum ki o zaman şunu ver. Böyle bir M4A1S. Buna da yok dedi kanka. Ne var kanka elinde? Bizi uğraştırıyorsun. Ha, bug'a girdi. Ha yok, o gitmiş arkadaşlar. Dedim ki bug mı buldum bir anda? 7 dolarlık bir eşya deneyeyim bakayım. Şunu alabilir miyim hocam? Şöyle %64 verdi gene. Upgrade'e bak yavşak. Veres tuttu. Biz basınca gelmiyor. Büyük eşya gelince basınca gelmiyor ibne. Şu M4'ü istedim bakayım bu sefer. Uğraştırma artık. Zaten battım bak, canım sıkkın. Gönder kanka. Gönder. Hellcase. Tamam, bunu attı kanka. Bunu da sizlere vereceğim dediğim gibi videonun açıklama kısmındaki Discord, Twitter adresine gelip oradan bu skin çekişine katılabilirsiniz. Ekseriyetle Twitter'da oluyor çekişlerimiz. En büyükleri orada, Discord'da daha ufak yapıyoruz. Bilginiz olsun. Takılmak isterseniz buradan X'in kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Bedava bakiyenizi, %10 bonusunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Trade'imiz de geldi. Hemen şöyle bir bunu kabul edelim. Videoyu da kapatıp gidelim arkadaşlar. Bizim için üzücü bir video oldu. Bu ara iyi gidiyorduk. 2-3 videodur ama olsun arkadaşlar ya. Olur bu işler arada. Takılacak bir şey yok. 85 liralık da bir fiyatı var, gayet okey. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.